Cihangir.
Bayezid.
Hoş geldin kardeşim.
Hoş bulduk. Sarayda seni bulamam sanıyordum ama buradasın.
Ava gidecektim aslında. Geleceğini duyunca iptal ettim. Hadi gel gidelim.
Bekle. Bir misafirin daha var.
Huricihan.
Şehzadem, sizi tekrar görmek ne hoş.
Ağalar, kalfalara haber verin. Huricihan Sultan için de bir daire hazırlasınlar. Hadi gidelim.
Nasıl özlemişim.
Mektuplarıma cevap vermeyince beni unuttuğunuzu düşündüm.
Ne mektubu? Mektup falan almadım ben. Ayrıca ben bir mektup yolladım sana.
Mektubunuz elime geçse böyle sitem eder miyim sanıyorsunuz?